İyi günler beyefendi.
İyi günler memur bey.
Ehliyet ruhsat alabilir miyim?
Memur bey, ehliyet verdiniz de mi istiyorsunuz?
Ne? Ehliyetiniz yok mu? Sizde galiba alkol de var.
Evet memur bey, alkol var. Olması lazım. Bir bakayım torpidor gözüne. <laughs> Şansın var imiş memur bey. Var var, bir büyük rakı var.
Beyefendi, siz dalga mı geçiyorsunuz? Sizi alkollü ve ehliyetsiz araç kullanmaktan dolayı arabanızı bağlamak zorundayım. Lütfen araçtan iner misiniz?
Memur bey, şimdi benim ehliyetim yok diyene arabamı elimden mi alacaksınız?
Beyefendi, ehliyetsiz araç kullanmak yasaktır, bilmiyor musunuz?
Beyefendi, memur bey, sayın memur bey, sizin ehliyetiniz var mı?
Size ne benim ehliyetimden? Araç kullanan sizsiniz.
Memur bey, ben senin ehliyetini görmeden arabadan inmem. Madem ehliyetsiz araba kullanılmayı, sen trafik polisisin, senin ehliyetin olması lazım. Bakayım ehliyetine, çıkar.
Pekala. Buyurun beyefendi.
Ha, bu senin ehliyetin ha. Memur bey, şimdi bu ehliyet senin midir?
Evet benim.
Yani bu ehliyetsiz araba gitmez mi?
Kesinlikle gitmez efendim.
O zaman şimdi ben ineyim, ne altına?
Lütfen beyefendi. Lütfen çıkın dışarı.
Ha, bu ehliyetsiz araba yürümez ha.
Lütfen beyefendi.
İyi, iyi. Hadi bakalım. Memur bey, o zaman bu ehliyeti ben buraya koyayım. Arabayı bu sürsün.